Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pinterest'te silinen pano geri getirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Öncelikle Pinterest hesabınızda oturum açıyorsunuz. Bu bilgiyi paylaşalım sizlerle. Ardından yapacağınız işlem, ekranın sağ üstündeki profil resminize dokunup panolara gidiyorsunuz. Son silinen bölümüne gidin. Geri yükleye dokunun. Hangisini geri yüklemek istiyorsanız panolardan birisini seçin ve ardından yeniden bu geri yükle butonuna tıkladığınızda Pinterest'teki silinen panoları geri getirme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki aşamalar Pinterest uygulamasında bu web olabilir, Android, iOS fark etmeksizin kolaylıkla yapılabilir durumdadır. Bu bilgiyi de paylaşalım siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.